Hem de kurumsal birlik ve beraberlik ruhunu güçlendiren önemli çalışmalar olarak değerlendiriyorum. Bu anlamda bu istişare kampının düzenlenmesinde Türkiye siyasi tarihinde ilk kez tecrübe ettiğimiz iki aşamalı seçim sürecinde ve bunun ardından yeni kabinemizle birlikte 8 aylık adına çok önemli adımlar attı. Asgari ücret, 7. dönem toplu sözleşme müzakereleri, memur ve yıllık değil, 100 yıllık planlar yapan, sahip olduğu potansiyelin ve öz değerlerin farkına varan görüş yönetim kadroları olarak bu vizyonun ruhunu öncelikle bizim taşımamız gerekiyor. Ve gerçekleştireceğimiz her çalışmada üzerimizde eskisinden daha büyük sorumluluklar düştüğümüzü adeta şehrimizin çalışma ve sosyal güvenlikten sorumlu bakanı olarak görerek ihtiyaç duyulan her anda vatandaşlarımızın yanında olmalısınız. Devletimizin asli işlevi olan millete hizmet görevini layıkıyla yerine getirebilmesi için sizlerin İl müdürlerimiz başta olmak üzere tüm SGK çalışanlarımızın insanımızla iletişimi, milletimizin ihtiyaç ve taleplerine yaklaşımı ne kadar şefkatli ve problem çözme odaklı olursa vatandaşlarımızla aramızdaki bağ da o denli güçlenecektir. SGK ne kadar bütünleştirici ve kapsayıcı olursa ülkemizdeki birlik ve beraberlik ruhu da o kadar güçlenecektir. Bu vesileyle son bir gelişmeyi paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlarım. 2024 yılının ilk yarısı için emekli aylıklarındaki zam oranını tüm emeklilerimiz için %49,25'e eşitledik. Bu gece itibariyle söz konusu karar Resmi Gazete'de yayınlandı. SSK ve Bağ-Kur emeklilerimiz ile hak sahiplerinin aylık fark tutarlarını ödemeye başlayacağız. SSK emeklilerimiz için 6 Şubat'ta, Bağ-Kur emeklilerimiz için 7 Şubat'ta fark ödemelerini gerçekleştireceğiz. Kıymetli emeklilerimiz için tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Ardından gelen EYT sürecinde büyük bir fedakarlıkla çalıştı. 3 gün sonra birinci yıl dönümünü idrak edeceğimiz o vahim sürecin izlerini silmek için hiçbir